Pekala, işte bir hikaye daha. Diyarbakır'ın tarihi sokaklarında, Bakırcılar Çarşısı'nın kalbinde yaşayan küçük bir bakır cezve vardı. Diğer cezveler gibi parlak ve yeni değildi. Aksine, yılların verdiği bir patina, üzerinde sayısız kahve pişirme hikayesinin izlerini taşıyordu. Adı, Narin'di. Narin, asırlar boyunca birçok farklı evin mutfağında yer almıştı. Her birinde farklı kokular, farklı sohbetler ve farklı hayatlara tanıklık etmişti. Kimi zaman neşeyle kaynayan kahveler eşliğinde dostluklar pekişmiş, kimi zaman hüzünlü anlarda teselli kaynağı olmuştu. Şimdiki sahibi, çarşıda küçük bir kahvehane işleten yaşlı ve bilge bir adamdı. Adam, Narin'i diğer modern cezveler dururken bile her gün kullanırdı. Çünkü Narin'in sadece kahveyi değil, geçmişin ruhunu da demlediğine inanırdı. Bir gün, kahvehaneye genç ve meraklı bir turist geldi. Gözü hemen duvardaki eski bakır cezvelere takıldı. Özellikle Narin'in üzerindeki farklı tonlardaki kararmalar ve minik çizikler dikkatini çekmişti. "Bu eski cezvelerin hikayesi nedir?" diye sordu gencecik turist, yaşlı adama. Yaşlı adam gülümsedi ve Narin'i işaret etti. "Bu gördüğünüz Narin," dedi. "O sadece bir cezve değil, bir zaman yolcusu." Turist şaşkınlıkla kaşlarını çattı. Yaşlı adam devam etti. "Bu üzerindeki her bir leke, her bir çizik, onun yaşadığı farklı zamanların, tanık olduğu farklı hayatların birer izi. Bu cezveyle pişen her kahve, geçmişten bir nefes taşır." Yaşlı adam, Narin'i eline aldı ve turiste yaklaştırdı. "Bak," dedi, "bu koyu halka, belki de bir aşığın sevdiği için ilk kahveyi pişirdiği geceden kalma. Şu ince çizik ise belki de savaş zamanında bir askerin içini ısıtan son yudumun hatırası." Turist, Narin'i daha dikkatli incelemeye başladı. O an, o eski cezvenin sadece bir mutfak eşyası olmadığını, aslında canlı bir tarih kitabı olduğunu fark etti. Yaşlı adam, Narin'le bir kahve pişirdi ve turiste ikram etti. "Bu kahvenin tadında," dedi, "geçmişin sessiz fısıltıları var, onları dinlemeye çalış." Turist, yudumladığı kahvenin sadece sıcak ve lezzetli olmadığını, aynı zamanda içinde bir hüzün, bir umut ve sayısız yaşanmışlığın olduğunu hissetti. O günden sonra, Diyarbakır'dan ayrılırken, yanında modern bir cezve değil, çarşıdan aldığı küçük, eski bir bakır cezve götürdü. Her kahve pişirdiğinde, Narin'in fısıltılarını hatırlamaya çalıştı. Ve böylece, küçük bakır cezve Narin, sadece kahve demlemekle kalmayıp, nesilden nesile aktarılan sessiz bir tanık ve bir hikaye anlatıcısı olmaya devam etti. Nasıl buldun bu hikayeyi? Belki de Diyarbakır'a özgü başka bir hikaye dinlemek istersin.